Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Slendrina'nın yeni bir oyununa göz atacağız. Yine bir fan yapımı bir oyun arkadaşlar. The Escape Remake diye geçiyor. Bakalım bu oyunun nasıl bir remake'ini yapmışlar, merak ediyoruz efendim. Oyunda bir problem var. Onu öncelikle söyleyeyim. Eğer bilgisayar sürümünü indirirseniz sensitive çok yavaş. İnanılmaz yavaş ama ben mouse'umda bulunan yazılım sayesinde arkadaşlar bayağı bir sensitive'i yükselttim. Şu anda arkadaşlar mouse uçuyor aslında ama oyunda bunu çok fazla hissetmeyeceğiz. O zaman play tuşuna basarak oyunumuza başlayalım. Bakalım bu oyun nasılmış. Ama ben medium'da oyunu başlattım abi. Şimdi burada yine Slendrina klasiğimiz var. Kitap yerine anahtar buluyoruz. Slendrina The Forest'a birazcık benziyor. Bakalım ne olacak. Kapımız kapandı. Bizi buraya kilitlediler. 0'a 8 bak. O kadar yüksek yapmama rağmen hala şey arkadaşlar şu anda. Yavaş geliyor. Neyse birazcık idare edeceğiz artık böyle döndüre döndüre. Burada bir kilidimiz var. Main key istiyor. Demek ki anahtarları toplayıp sonra buradan kaçacağız. Anlaşıldı. Harita var mı? Yok. Harita da yok. Harita da yok. Bir şey de yok. Ben buradan nasıl kaçacağım? Merhaba. Çıkışa geldik. Aa, yol bitti. Aha. İlk anahtarımız. Yaşasın. Bu arada niye boyum kadar anahtar yapmışlar? Tamam. Bunda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. İstanbul'a dönüş yaptım. Hafta sonu yayınlarımız tekrardan kaldığı yerden devam edecek. Haberiniz olsun. Hafta sonu kimselere söz vermeyiniz efendim. Teşekkürler. Çok güzel oyunlarımız var. O Allah. Slendrina da çok heyecanlandı fark ettiyseniz. Şimdi bu oyunda ikinci problemlerden bir tanesi oyunda tek hakkımız var. Öldükten sonra GG. Bir daha şey yapamıyorsunuz. En baştan başlıyorsunuz. O yüzden çok dikkatli oynamamız lazım. Ses var. Orman sesi var. Onun dışında herhangi bir ses duymadım. Başka karakter var mı bilmiyorum. Slendrina'dan başka bir karakterle karşılaşacak mıyız acaba? Veya yapı var mı? Ya sadece taş koyup geçmemiştir diye düşünüyorum. Yani birkaç tane yapı da koymuştur herhalde. Map'imiz yok. Bu ne? Bu da taş. Şimdi anahtarlar çok büyük olduğu için kaçım. Aha. Bu ne? Kulübe. Selamun aleyküm. Aha. Bir anahtar. Ve bu ne? Ha, disk. Bu olay şeyi hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir disk koyuyoruz. Ondan sonra bize şifre kodu falan veriyordu. Yani resmen Slendrina The Forest'taki olay bu ya. Bir tane de yere koymuşlar. Çok teşekkürler. Şimdi Slendrina çıkarsa direkt GG oluruz. Aman diyeyim. Sakın geleyim deme. Allah! Ya ama Hocam beni rahat bırak da adam akıllı. Hadi anahtarlarımızı toplayalım gidelim buradan ya. Seninle mi uğraşacağız? Ya bana bunu anlat. Seninle mi uğraşacağız ya? Sen de gidelim ya. Allah. Bu nereden çıktı? Ana. Çocuk da var. Bu ne? Bu ne? Oha. Ev. Bir dakika. Bu ev bana bir yerden tanıdık geliyor. Arkadaşlar. Granny'nin evine geldik. Hayda. Hayda. Şifre kodu var. Şaka mı bu? Diskten alacağız büyük ihtimalle o şifre kodunu da. Abi Granny'nin evine geldik. Ve şakasız gerçekten ev ama bazı odalarına kaya düşmüş. Mesela mutfak bölümüne gidemiyoruz. Üst kata bakalım. Tuvalet. Tuvalet. Tuvaletler duruyor. Benim boyum birazcık kısa kalmış. Boyumuz kısa hocam. Yatağımız burada mı? Aa, yatak burada. Yatak burada. Bunlar burada. Dolaplar yok. Sanki. Allah! Ah. Ucuz yırttık. Vallahi ucuz yırttık. Yani şu mouse döndürme olayı olmasa GG olacağız vallahi. Bu ne? Bu ne? 8 tane anahtar lazım. Tabutu açabilmemiz için. Burada bunun içinde Granny mi var acaba? Galiba bunun içinde Granny var arkadaşlar. Benzin de aldık. Yani benzin bizim ne işimize yarayacak bilmiyorum ama arkadaşlar 8 tane anahtarı buraya getireceğiz. Onu anlamış olduk. Yani bildiğiniz Slendrina The Forest'ın yan sanayisi olmuş. Yani onda da biliyorsunuz Nosferatu'yu anahtarı bulup çıkartmaya çalışıyorduk. Burada da Granny'yi çıkartmaya çalışıyoruz. Duygulandırdım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar duydunuz. 8 adet anahtar. Anahtarı toplamalıyız. Toplayabilirsek tabii. Umarım toplayabiliriz. Aha. Bir kulübe. Daha demin öldüğüm kulübe bu. Drag the item the object. Tamam işte. Tamam. Benzin. Çalıştırdık. Şimdi içindeki disk çalışıyor. Disk çalar çalışacak arkadaşlar. Buraya disk getireceğiz. Daha sonra bize şifre verecek. O şifre... No sinyal. Okey. Tamam. Büyük ihtimalle şifre de orada yazacak. Ekranda yazacak. Bizim plak bulmamız lazım bir tane de. Önce anahtarlar. Sıfır anahtar buldum. Şu an çok kötüyüz. Granny'yi tabuttan çıkarmamız lazım. Al bunu. Bir. Ben şöyle araştırma yapa yapa gideyim. Değil mi? Birazdan Granny'nin evinin önüne çıkacağız. Oradan tekrar döneriz. Bir şekilde toplarız diye düşünüyorum.
Slendrina ne olur öldürme ya. Vallahi bak tüm oyunlarını oynadım. Tüm şeylerini izledim. Lütfen ya. Bu arada arkadaşlar bu <laughs> yine hastayım. Birazcık enerjim düşük kalabilir bu videoda. Şimdiden kusurunuza bakmayın. Sonraki videolarda iyileşeceğiz. Daha hızlı, daha iyi bir şekilde geri döneceğim arkadaşlar. Şu sıralar gerçekten bir salgın var galiba. Herkes hasta ya. Şimdiden geçmiş olsun. Yorumlarını yazan arkadaşlar için teşekkürlerimi iletiyorum. Canımsınız. Yazmazsanız da canınız sağ olsun. <laughs> Oğlum ben koca yerde iki tane anahtar buldum. Ben şimdi anahtarları böyle bir parlak yapsaymış daha güzel olurmuş. Şimdi ben buradan anahtar bulmak daha zor ya. Şaka yapmıyorum ya, bayağı zor. Neyse Slendrina'ya yakalanma olayını çözdük de. Anahtar olayını nasıl çözeceğiz? Bir de harita küçük mü? Bana mı öyle geldi ya? 2-3 adım atıyorum harita bitiyor. Ya enekterleri nereye koydunuz? Enekter yok. Memlekette. Çıkış kapısına geldik. Bir tane anahtarı verse herkes mutlu olacak. Ama nerede? Kesin gözümden de kaçırmışımdır ha bir tane anahtar. Anahtarların parlamamız kötü olmuş. Oyun yapımcısı bizi izliyorsan şu anahtarları parlat. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok sağ olun. Parlak olmayan anahtar istemiyoruz efendim. Hashtag. Biri beni gördü. Çocuk mu gördü? Ya hayır ya. Ya bir sen eksiktin yemin ediyorum. Şimdi yarım saat beni kovalayacak ya. Şakasız yarım saat beni kovalayacak. Ha. Kurtulduk lan. Neyse. Bu arada 3. anahtarımızı bulduk. Bravo. Daha çok anahtarı var. Şöyle yan yana hepsini bulsak çok güzel olur ya. Ben Granny'i kurtarmak istiyorum yine ve yine. Yine ve yine. Her oyunda Granny'nin hayatını kurtarırız ya. Aslında hayatını kurtaramayacağız çünkü tabuttan çıkaracağımız için her türlü zaten GG olmuş Granny de. Olsun. Mutlu edelim kendisini. Ve aynı yere ben 50 defa mı geçtim? O da ayrı bir konu. Granny evinin arkasına geldik. Aha. 5. Güzel. 3. 3 tane kaldı. Hepsini bulduk neredeyse. Onlar da bence orta alanda. Çünkü sürekli yanlara yanlara gittim. Ortaya gitmedim. Hadi ne olur ya. Aa! Oğlum. Nereden geldin sen?
Çocuğum beni bırakır mısın? Çocuğum beni bırak. Bak Slendrina'ya ölüyordum senin yüzünden yine. Orada jeneratörü var. Bak şimdi ağaçlar bir çizgi şeklinde ya. O yüzden ağaçların hizasına göre gidiyorum. Belki ağaçların sağına soluna falan koymuşlardır diyecektim. Bak koymuşlar. 6, 8 arkadaşlar. Son iki anahtar. İki anahtar daha buluyoruz. Buradan gidiyoruz. Gitmiyoruz yani. Tabutu açıyoruz. Plak. Büyük ihtimalle tabuttan plak çıkacak arkadaşlar. Oradan şifre bulacağız. Derken kaçacağız sonra da. Oğlum bak anahtarı geçiyorduk. Az daha anahtarı alamıyorduk. Hadi bir. Bir kaldı ya. Vallahi bak. Bir tanecik. Çok bir şey istemiyorum. Bir tane anahtar. Sonra ben gidiyorum. Herkes yolunda abi. Bir tanecik. Number one. Please. Rica ediyorum. Taşların etrafından devam. Bak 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 bak. Yok. Şimdi genellikle şu Slendrina oyunlarında arkadaşlar hep son anahtarı bulamam veya son kitabı bulamam. İnşallah aynı olay burada da yaşanmaz. Hadi be. Hadi be. Sadece bir anahtar istiyorum. Bir şey istemiyorum. Çıkışa geldik. Şimdi şurada kayalıklar var. Bu kayaların arkalarında olma ihtimali çok yüksek. O yüzden etraflarına bakalım. Ağaçta asıl olan yok değil mi? Şu anlık yok gibi. Bir tane ya. Hadi hadi ya. Hadi be hocam. Yan tarafa bakacağım. Yan tarafı da baktıktan sonra orada da yok. Hapı yuttuk arkadaşlar. Bak ölmek de istemiyorum. Slendrina o kadar yol geldik bak. Şu 7-8'i yapmak için tüm her şeyimizi verdik. Galiba Granny'nin evinin o tarafta da olabilir arkadaşlar. Eğer burada çıkmazsa %90 Granny'nin evinin oralarda çıkacak. Jeneratörlü olan yer. Çünkü buralara bayağı bir detaylıca baktım. Yok. Yok yani. Belki gördük. Benim gözümden de kaçmış olabilir. Ama şu anlık araştırmalarımız devam ediyor. Henüz bir anahtarla karşılaşmadık. %90 Granny'nin evinin orada. Şimdi operasyonumuzu şu şekilde genişletiyoruz. Ortadan tüm sona kadar gidiyoruz. Granny'nin evini araştırıyoruz arkadaşlar. Granny'nin evinden bir tarama yapalım. Eğer orada da yoksa Granny'nin evinin içinde olma ihtimali de var aslında. O kadar net de bakmadım içeriye. Jeneratörlü odaya çıkacağız buradan. Oyunda totalde iki tane bina var. Bir burası bir de Granny'nin evi.
Zaten burada bir anahtar çıktı. Geldik, burada bir anahtar aldık. Gene bir anahtar, gene bir kayıp. Gene bir takılma. Ne kadar güzel. Bence aradığımız anahtar burada diye düşünüyorum. Ama nerede? Ben olsam buraya bir anahtar koyarım bu arada. İnşallah koymuşlardır. Anahtar, anahtar. Bir tane ya. Çok bir şey istemiyorum. Bir tane anahtar alıp gideceğim ya. Bir tanecik ya. Gerçekten koymadınız mı ya? Neden ya? Aa, buraya koymuşsunuz. Eyvallah, adamsınız. Tuvaletin içine koymuşlar. Aç abi şurayı. Hadi bakalım. Amen o. Granny. Granny ne yaptılar sana Granny? Granny'yi hapis etmişler diyeceğim. <laughs> Granny. Arkadaşlar adam öldü mü yanım olmuş. Kız. Kalk kız lan. Ay gözler mezler gitmiş arkadaşlar. Kaybetmişiz Granny. Neyse gidelim şu plağı çalalım. Çok şükür ya, son anahtarı bulduk. Ama yani ormanı var ya, talan ettik ya. Şimdi bundan da bir şifre alacağız bence. Bu şifreyle de arkadaşlar adios yapacağız. Ben yine kayboldum. Lan. Şu eve geri gel. Heh. Şimdi evin yan tarafından, buradan değil de şuradan. Aynen. Doğru. Buradan dönüyoruz. Buradan düz gittik mi kime sorsan gösterir abi. Aynen. Ekrana yansıyacak herhalde. Orada ekran olduğuna göre geldik. Ver abi, ver coşkuyu, ver coşkuyu. Tak abim. He. 45-76 arkadaşlar. 45-76. 45-76. Geri dönüyoruz. 45-76 arkadaşlar. Unutmuyoruz. 45-76. Neymiş? 45-76. 45-76. 45-76. 45-76. 45.
Hocam açıldı. Hocam anahtarı aldım, ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Granny'e de selamlar. Daha sonra ben onu ziyaretine gelirim. Şuradan gideceğiz galiba. Buradan abi let's go dümdüz. Dümdirekt gittik mi tamamdır abi. Evet. Peki bu ormandan çıkacaktık da niye girdik? Madem kaçmaya çalışıyoruz, içeriye niye girdik? Hadi onu geçtim. Şu çitlerden atlayamıyor mu? Lan ben olsam neler yapmıştım şu an ya. O burada olması gerekmiyor muydu? Bir dakika. Bir dakika. Oğlum burada bir tane kapı olması lazımdı. Ve dolandırıldık. Hah. Ben kaçar kanka. Woo! Ne oluyor lan? Aha. Granny? Yaşıyor musun? Evet yaşıyor. Aa biliyorum oğlum, o bizi bırakmaz arkadaşlar ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? O da şeyin eliydi. Slender'ın annesinin eli değil miydi? Galiba öyleydi. Neyse. Bu da çok enteresan bir oyun olmuş arkadaşlar. Bildiğiniz Slendrina The Forest'ın devamı gibi olmuş olabilir. Yani Granny versiyonu diyebiliriz. Burada Nosferatu yerine Granny'yi gördük. Öbür oyunda da Nosferatu gözünü falan açıyordu. Bu şekildeydi. Açıklama linkini bırakıyorum. Fan yapımı Slendrina The Escape Remake'e oradan ulaşabilirsiniz. Ve yine serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.